Yönetim sahipleri tasavvuftaki bu sapkın kader anlayışını bildikleri için yani başımıza gelen her şey Allah'ın kaderidir. Tamam eyvallah, ne yapalım? Sükut edelim, başımızı önümüze koyalım. İyi de senin başına gelen her şey Allah'ın kaderidir, Allah'ın dilemesidir, doğrudur. Ama bir de Allah'ın şeriatı vardır. Eğer senin başına kaderle bir musibet gelmişse şeriatla bunu def edeceksin. Eğer Allah sana kaderiyle bir hastalık vermişse şeriatla da sana demiştir ki hastalandıysanız tedavi olunuz ey kullarım demiştir. Eğer Allah senin rızkını daraltmışsa kaderiyle gideceksin, çalışacaksın, rızkını genişletmek için uğraşacaksın. Allah yeryüzüne kaderiyle şirk ehlinin galip gelmesini istemişse şeriatıyla sana şirk ehlinin batıllığını insanlara anlatıp yeryüzünde Allah'ın razı olacağı bir güzelliği inşa etmeni Allah sana şeriatıyla emretmiştir. Ama kaderle beraber şeriat da vardır. Ve kaderle şeriat asla birbirinden ayrılmaz. Kaderle başına bir şey gelir, onu şeriatla def edersin. Allah kaderle senin başına getirdiğini ona razı ol, başını önüne eğ, bu benim Rabbimin dilediğidir de dememiştir Allah Azze ve Celle.